Oh. Güç bela geldiğimiz alanımız burası. Manzara, of, Erciyes Dağı'na bak. Yavaş yavaş gidelim mi? Aa, burası. Ne yapmışlar acaba buraya? Şurası tuvaletmiş. Şurası kuyu. Az önce elimizi yüzümüzü yıkadık. Buz gibi. Çok derindi ama. Neyse. Oradan su istiyorlar. Oradan su istiyorlar. Ben gitmiyorum. Hiç uğraşamayacağım. Yoruldum. Bakalım neler yapıyorlar. Hazırlıklar ne durumda? İzleyelim. Ateşimiz yanıyor.
Duran gel de gel ya.
Getir dedim, niye getirmedin?
Buranın işine çaktı seni bir daha böyle yere getirsin.
Tamam ben de.
Arkadaşlar tamam, sakin.
<laughs>
<laughs>
Lan çekme lan.
Çekmiyorum lan.
Çekme oğlum.
Lan fotoğraf çekiyor, fotoğraf. Dur. Dur manzara alayım bir tane, dur.
Vallahi hep yüzünü karartırım Samet.
Yok lan yok, manzara çekiyor.
Bilmiyorum bak.
Oo Mücahit Bey. Nasılsınız?
Git lan kuyudan su çek gel lan.
İyilik, sen nasılsın?
İyi.
Lan su dedirtme bana ya.
Suat Bey.
Suat. Kuyudan su çek gel lan.
Uçar uçar uçar.
Muhammed bir poz versene, bir poz ver.
Allah'ını seversen ya.
Bir poz. Vallahi bir fotoğraf.
Yok oğlum değil lan.
Dur lan bir poz ver.
Kavat.
Var lan sen
Gel lan.
Çekilin lan şu semaveri bir yakayım da ben bir görün.
Lan Suat. Lan şu kuyudan suyu çekin gelin bırak gidelim vallahi ha.
Video video.
Lan kuyudan neye çekeceğim? Şu saatte.
Yasin Bey neden bu kadar sinirlisiniz? Lütfen yapmayın bakın. Hele Muhammed Bey. <laughs>
Vallahi dayak yedim.
Tamam lan, tamam lan, tamam.
İstanbul'a götür de top arkadaşlarını izlesin. O arkadaşlar. Biraz
Yok yanı getir lan.
Ben de bilemedim. Şimdi
Ben sana demedim abi, getirecektin işte sen ne güzel sat.
İş yürümez iş.
Ya niye sürmesin oğlum?
Lan ne yapıyorsun?
Ha? Ne yapacağız?
Gel buraya.
Çekme lan şunu, çek.
Elinden ateşi karıştı.
Al.
Al oğlum al.
<laughs> Gidiyorlar, şuna bak lan.
Bize getir lan çekelim.
Ağzından şuraya bak.
Mücahit abi.
Oh. Manzara bak. Dağın başındayız. Kimse yok. <laughs> Kuyudan sıcak ya.
Bu çay ne güzel olacak ama.
Muhammed. Hazırız abi.
Kim lan o da var ya? Kim var? Çoban oğlum ne?
Ya bir yer abi işte.
Kim?
Ramazan. Aşık abi.
Bir tane tel yok mu lan? Şuat bir tane tel al gel lan şuraya telin üstünden.
Sürü gibi gidiyor.
Elektriği var ya bir tane tel al gel.
Tel mi istiyorsun Muhammed?
He çabuk gel. Niye atıyorsun oğlum?
Bağırıp durma oğlum, senin konuşma tarzın hep bağırmam lan. Yarın çarşamba mı lan?
He. Anam ne oğlum.
Yo lan her çarşamba. Perşembe günü olsa düğüne gidip bir içeceğiz de biz size hatta. Perşembe, cuma, pazar.
Arkadaşlar lütfen küfür yok, argo kelime yok lütfen.
Gel.
Aa ayıp. Sus lan. <laughs> Evet sayın seyirciler, bu gördüğünüz
Duran suyu arayın.
çok bir heriftir.
Buraya çakayım bari.
Al lan Yasin. O fişete bunu nasıl koymayı düşünüyor?
Bak bana.
Sen al koy bana bir tane bakayım.
Dur koyma daha ya, koyma daha ya. Ver bana amına.
Fiyatı bir yapma.
Yasin koyma daha ya.
Getir lan.
Dur. Çocuk kaşınma.
Koyma daha ya.
Benim konu.
Yasin.
Al ya, al ya.
Çek lan hep yana. Getir lan koy şunu.
Evet, bu da bizim Kayseri'nin malı. Bildiğin mal. Fuat.
Lan. Bunu götüne kapat.
<laughs> Tipe bak lan.
Ama bir adamı koy şuraya.
Aldım mı? Zaten göz olsun diye.
Çocuk senin elini atma atma.
Ben